Rüyada yara görmek detaylı rüya tabirimizle sizlerleyiz. Bu videoda yara rüyasının detayları ile inceleyeceğiz. Ayrıca tüm rüya tabirlerinize kolaylıkla ulaşabilmek için şimdi ücretsiz abone olabilirsiniz. Rüyada yara görmek farklı anlamlara gelebilir. Vücutta görülen yara, gelecek günlerde ele geçecek olan kazanç veya bir malın işaretidir. Ayrıca rüya sahibinin yakın çevresinde bulunan kötü niyetli insanlara işaret eder. Bu insanların rüya sahibinin arkasından konuşup kötülüğünü istediklerine ve ayağını kaydırabilmek için ilk fırsatı beklediklerine işarettir. Bu insanların rüya sahibine iyi görünebilmek için çabaladıklarına ve bu sayede daha yakın olduklarına delalettir. Rüyada bacağında yara görmek. Bacakta yara görmek, rüya sahibinin çevresini işarettir. Kişinin çevresinde bulunan iyi niyetli ve rüya sahibini seven kişilerin varlığını işaret eder. Ayrıca bu kişilerin her konuda rüya sahibini desteklediklerine, esirgemeyeceklerine delalettir. Bu sayede kişinin sırtının yere gelmeyeceğini işarettir. Rüyada kolda yara görmek. Kolda yara görmek iyi bir rüyadır. Rüya sahibinin yakın zamanda eline geçecek olan beklenmedik paranın işaretidir. Ayrıca rüya sahibinin gelecek günlerde birine güveneceğine ve bu yüzden pişman olacağı bir kişinin varlığını işarettir. Üstelik rüyayı gören kişinin bu olay yüzünden sıkıntı içine düşeceğine ve uzun süre kendini toparlayamayacağını işaret eder. Başka bir yoruma göre rüya sahibinin bazı işlerinin helal olmadığını işarettir. Rüyada sırtında yara görmek. Sırtında yara görmek, rüya sahibinin bazı haram işlerinin olduğuna ve çevreye işarettir. Bu rüya, rüya sahibinin işlerine haram karıştıracağına ve bu yüzden bir süre kendisini kötü hissedeceğini işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin çevresinde bulunan ve onun hakkında kötü konuşan insanların varlığını işarettir. Bu kişilerin rüya sahibi hakkında aslı olmayan şeyler konuştuklarını ve bu yüzden rüya sahibinin zor bir duruma düşeceğine işaret eder.
Rüyada yüzünde yara çıkması. Yüzünde yara çıkması iyi bir rüyadır. Rüya sahibinin gelecek günlerde eline geçecek olan kazancı işarettir. Hatta kişinin önünü alamayacağı kadar çok kazanmaya başlayacağına ve zenginliğinin temelini yakın zamanda atacağını işarettir. Bundan böyle rüya sahibinin bolluk, bereket içinde yaşayarak her istediği şeye ulaşabilecek güçte bir insan olacağına işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin eline geçecek bol miktarda bu paranın rüya sahibi tarafından iyi yönetileceğine ve uzun süre zarar etmeyeceğini işarettir. Eğer görülen yüz yarayla kaplıysa beklenmedik bir anda rüya sahibinin eline geçecek yüklü miktarda mala işaret eder. Rüyada elinde yara görmek. Elde yara görmek rüya sahibinin zor duruma düşeceğini işarettir. Gelecek günlerde bir iş için para verecek olan rüya sahibinin bu yüzden bir süre maddi sıkıntı içine düşeceğini işarettir. Ayrıca kişinin beklenmedik bir anda karşısına ödemeler çıkacağına ve sıkıntı içine gireceğini işaret eder. Üstelik rüya sahibinin işinde iyi olmasından dolayı çevresinde onun kötülüğünü isteyen insanlara işaret eder. Bu kişilerin rüya sahibine içten içe nefret duyduklarına ve yerinde gözleri olduğunu işarettir. Rüya sahibi bu kişilere karşı temkinli olmalı ve onların eline koz vermemelidir. Başka bir yoruma göre rüya sahibinin dinlenmesi gerektiğini işarettir. Rüyada kafada yara görmek. Kafada yara görmek, rüya sahibinin zorluk çekeceğini işarettir. Gelecek günlerde maddi olarak zor bir duruma düşecek olan rüya sahibinin bu durumdan kendi çabasıyla kurtulacağını işaret eder. Üstelik kişinin çevresiyle sorunlar yaşayacağını işaret eder. Bu yüzden kendisini kötü hissedeceğine ve darlanacağına delalettir. Sonrasında rüya sahibinin yer değiştirmeye karar vereceğini işarettir. Hatta kişinin işini ve evini bırakıp başka bir yere gideceğini işaret eder. Kısaca bu rüya maddi ve manevi büyük zararlar etmeye, çevresindeki insanları kaybetmeye ve uzun süre devam edecek sıkıntılı günlere işarettir.